Cünüpken tutulan oruç geçerli midir? Hanefi mezhebine göre cünüp olmak kişinin tutmuş olduğu oruca engel değildir. Bundan dolayı bir kişi eğer orucu bozacak sebeplerden veya etkenlerden biriyle değil de ihtilam gibi veya imsaktan önce cünüp olma gibi bir durum olup imsaktan sonrasında guslünü alamamış ise veya almamış ise bu cünüplük kişinin tutmuş olduğu bu orucuna zarar vermeyecektir. Bundan dolayı kişi bir an önce guslünü almalıdır. Hatta bu hususta kişi eğer Allah muhafaza gün içerisinde hiç guslünü almayıp iftara kadar aynı şekilde devam edecek olursa yine orucu olmuş olur. Tabi böyle bir tutulan oruçta ne kadar ecir, ne kadar mükafat alınır ayrı bir mevzudur. İkinci olarak böyle bir durumda namazların kaçınılma durumu, özellikle Ramazan ayında namazın kaçınılma gibi bir masiyeti de girilmiş olacaktır. Ancak bunun ötesinde, yani evet namazı kaçırdı, masiyete girdi, günahkar oldu ve Ramazan ayında bütün günü cünüp olarak geçirdi. Bunun ötesinde kişinin o gün tutmuş olduğu oruç üzerinden farziyeti düşürecektir. Çünkü cünüp olmak Hanefi mezhebine göre yeter ki kişinin kendi iradesiyle veya orucu bozacak şekilde olmadığı sürece oruca aykırı değildir ve orucu bozmamaktadır.